Merhabalar arkadaşlar. Karayolları Genel Müdürlüğü işçi alımı nihai listesi açıklandı. İŞKUR üzerinden yayınlanan son dakika açıklamasında KGM bünyesine yapılan işçi alımında ilana başvuru yapan adayların, yani kuraya girecek adayların listesine, nihai aday listesine yer verildi. Nihai aday listesine erişebilmek için esub.iskur.gov.tr adresine giderek şurada iş arayan kısmından giriş yapmanız gerekmektedir. Giriş yaptıktan sonra şu şekilde açılan sayfada iş başvurularım kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra şu ekranda nihai aday listesi kırmızı şekilde görülüyor. Şu an için her ilde açıklanmamış olabilir başvuru sonucu. Şu şekilde kırmızı liste eğer yoksa no kısmına tıklayıp şu şekilde açılan ekranda en aşağı inmeniz gerekmektedir. Burada nihai aday listesi kısmını göreceksiniz. Buna tıkladığınızda şu şekilde yeni bir sekme açılacak ve şurada PDF dosyası inmiş olacak. PDF dosyasında adınızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu liste kazananların listesi değil, ayın 24'ünde yapılacak kura çekimine gireceklerin listesi. Kura çekimi canlı yayına başladığında finans7.com'da olacak. Finans7.com mobil uygulamasını ücretsiz indirerek haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.